Selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün tekrar eski mahallemdeyim. Sizlere eski mahallemden sesleniyorum. Bugün çok fazla Selena'yı seyredemedim çünkü sabah bir misafirlerimiz vardı. O yüzden çok fazla seyretme şansı bulamadık. Bugün ayrıyetten e, derbi gününe tanıklık ediyoruz. Akşam da bir derbi vardı. Galatasaray ile Trabzonspor sıfır sıfır berabere kaldı. Bu akşam da İstanbul'dayız.
Buraya bak buraya.
İstanbul'da güzel bir hava, güzel bir atmosferle e, Fenerbahçe'yi ağırlayacağız. İnşallah sevgili seyirciler. O yüzden pek fazla bugün e, Selena'yı seyretme şansımız bugün olmadı. E, çünkü e, Arifiye'den dayım geldi, Doğançay'dan teyzem geldi, kuzenlerim geldi, bilmem ne falan filan. Neyse, dedik ki bugün e, onlar gittikten sonra mahalleye, yani tekrar eski mahallemize gelelim dedik ve burada babaannemde halamlarla karşılaştık. E, halamı da çok severim. İzmit'ten, Kocaeli'den, Kocaeli'de oturuyor kendisi. E, çok severim kendisini. E, aynı cazibe gibidir. E, ama benim halam benim halam çok güzeldir.
Şu anda sese geliyor hatta.
Şu anda Olcay abimin de sesi geliyor oradan. Ee, sevgili seyirciler. Neyse. Bugün ayrıyetten sevgili seyirciler, e, Hakan Yenidoğdu'nun doğum gününü idrak ettik. Doğum gününü kutladık. E, bizler de Sevda Işık evlendi dedik.
Sevda Işık'ı evlendirdik.
Evlendirdik. Çok mutluyuz evlendirdiğimiz için. E, çünkü evliliğe ihtiyacı vardı. E, Taner Işık Beyefendi ile e, evlendiler.
Arifiye'de oturuyorlar şu anda.
Kendilerini kendilerini tebrik ediyoruz. Sevda'ya Sevda dedi kendisi hatta bana. Sizi de bir ara kahvaltıya ağırlayacağım dedi. İnşallah dedim ben de. E, gelmek isteriz tabii ki de.
Anneannemlere giderken artık onları da uğrayacağız.
Evini de görmüş oluruz. Değerli arkadaşlar. Şimdi gelelim gündemdeki haberlere. Gündemde bugün tabii çok güzel şeyler vardı. Pazar klasiği olarak.
Kameraya bak kameraya.
Ee, hızlı geçti bu pazar. Saat ne çabuk beş oldu.
Yakına gel yakına. Ben bu- burada otur.
Bilmiyorum sevgili seyirciler. Saatin hangi ara beş olduğunu bilmiyorum. Saat beş demişken e, babaannemler yine dediğim gibi bu akşam Leyla'ya gidiyorlarmış. Siz de gelir misiniz dediler. Ben orada Murat'ı dinleyemem. Çünkü Fenerbahçe bu akşam rakibimiz. Fenerbahçe gol yediği zaman, gol attığı zaman e, bu akşam bana saracaktır. O yüzden gidip de orada şimdi moral bozamam kendi kendime. Yenersek tabii Fenerbahçe'yi çok güzel olur. Fenerbahçe bizim ezeli düşmanımız. Ee, o yüzden en azından e, en azından bir de kardeş takımı olduğu için Kendimiz e, mutluyuz.
Ama aynı zamanda da kardeş takımımızdır.
Ama maç İstanbul'da bizim statta oynanacak. E, ev sahibi taraftarımız arkasında, arkamızda olduğu sürece biz bu akşam Fener'i yeneriz diye düşünüyorum. Yorumlara atın lütfen. Maçtan sonra da bir ara bakamayacağım için, çünkü maç onda bitiyor. E, direkt yatacağım çünkü yarın önemli bir iş programı iş programı beni bekliyor olacak.
Mikrofon vereyim mi sana?
Sevgili arkadaşlar, iş programı derken iş programı daha şöyle olsun.
Dur sana bir tane.
İş programı sizlerden ee, bir
Tamam tamam. Al mikrofon.
bir iş programı demişken ee, yarın sabah altı buçukta kalkılıp ee, fabrikaya gidilecek. Ee, saat sekizde işbaşı yapılacak. Saat beş çeyrekte de paydos edilecek. Haftanın beş günü böyle. Cuma günleri ayrıcalık bir tanıyoruz kendimize. Cuma namazından sebep yemeği ikide yiyoruz. Cuma namazını kıldığımız için cemaat halinde camiye gidiyoruz. Ee, İmam birazcık yavaş sohbet verip yavaş namaz kıldırdığı için birazcık e, maalesef e, bir ayak uyuşması olabiliyor. O da olabilir. Çünkü üst katta kıldığımız için e, maalesef ayaklarımızı uzatamıyoruz. Çünkü biz camiye geç giriyoruz. Girdiğimiz gibi ezan okunuyor. O da çok güzel bir şey. Ezanı bekleme gibi bir lüksümüz yok. Vakit geldiği zaman tabii ki de bu dünyadan göçüp gideceğimiz için ayrıyetten bir sıkıntı yaşayacağımızı zannetmiyorum. Bu ara tanıdıklardan vefat haberi çok geliyor. E, dikkat edin ki aman ha büyüklerimize bir şey olmasın. Cenaze merasimlerine kimler katılıyor? Ee, aslında herkes katılabilir cenaze merasimlerinden. Çünkü e, tanıdık maalesef çok öldüğü için cenaze merasimleri olabiliyor. Öğlen daha fazla genellikle. Hele hele bu cumaya geliyorsa bir de cuma namazını kılıyor erkekler. Ki cuma namazı çünkü en önemli vakitlerden birisi. <clears throat> O yüzden cuma namazını kılıp ondan sonra cenaze namazını teşrif ediyorlar. Hava güzel olduğu zaman e, tabi bayram sabahları da çok önemli. Çünkü büyükleri ziyaret mutlaka edilmeli. Birinci günü ve ikinci günü bizim e, gelenek ve göreneklerimiz. üç ve dört e, günü evde oluyoruz. Evde gelen giden olursa onlara e, kapı açık her zaman. Arefe günleri mesela.